Sosyal medyanın kapatılması çok saçma tabii ki. Sosyal medya konusunda düzenleme yapmak, ne tarz düzenleme yapılacağı da çok önemli olmakla birlikte şu günün dünyasında çok makul değil. Çünkü tamamen sanal ortamda dönen bir dünya var. Sanal gerçeklik diye bir gerçeklik var. Bu yüzden sosyal medya düzenlemesi çok mantıklı değil. Z kuşağına tepki olarak gösterilen 150 bin unlike gelince bu şakanın kaldırılamayıp düzenleme yapılması gibi geliyor bana. O yüzden mantıklı ve demokratik bulmuyorum. İstenmeyen sesler çok kez kesilmeye çalışıldı aslında. Geçmişte YouTube yasağını da gördük, Wikipedia yasağını da gördük. Genç insanlar, ya ben kendimi de içlerine katarak söylüyorum, bir şekilde VPN kullanarak, başka yollar arayarak, alternatif yollar arayarak tekrar o sitelere giriyorlar yani. Kuzey Kore değiliz, demokratik bir ülkede yaşıyoruz sonuç olarak. Oy kullanıyoruz, oy kullanarak yönetimde hakkımızı savunuyoruz. 2020 yılında sosyal medya kısıtlaması çok mümkün değil. Yani iktidar da istese mümkün değil.
Bence kısıtlanmalı çünkü her isteyen her istediğini her ortamda söylememeli. Bunu hakaret, tehdit, şantaja giden cümleler kullanılıyor. Bol keseden sallıyorlar. Ben doğru buluyorum. Ya ben özellikle Netflix'in kapatılmasını istemiyorum ama kısıtlanma olayı sınırlı olmalı. Giremeyeceğim. Zaten giremiyorum da. Tamamen kapatılması değil de kısıtlanmalı. Kısıtlansa daha iyi olur diye düşünüyorum.
Çok yanlış bir uygulama. Sonuçta herkesin haber alma özgürlüğü var. Herkes her şeyden haber olması lazım ki daha mantıklı düşünebilsin. Bir evde hiçbir şey yapmayan bir insan, yani hiçbir şekilde hiçbir yerden haber olmayan bir insanın ne siyasi düşüncesi şekillenir, ne şahsi fikirleri şekillenir. Haber alma özgürlüğü olması lazım ki yani ona göre kendi fikirlerini ortaya koyabilsin. O yüzden sosyal medyanın kısıtlanması çok saçma. VPN var yani. VPN kullanmaya devam yani. Sonuçta yani yasaklar çiğnenmek içindir ama her yasak değil. Bu tarz yasakları çiğneriz yani. Ne kadar kısıtlarsan da kısıtla, o insanın içindeki karakteri eğitmediğin zaman yani bu siberde de olur. Yoldan geçtiğin zaman şort giyersin, sana laf atar ya da ne bileyim bu karakterle alakalı. Küçükken o eğitimi alamazsa zaten onu istediği kadar şey yapmaya çalışın. Yani nereden kısıtlarsanız kısıtlayın, istediği yerden cezayı alsın, yine o şekilde devam edecektir. Siber tarafından hani kısıtlanması o adam için bir caydırıcı bir ceza değil yani.
Bence yasaklanması çok etik bulmuyorum. Özgürlük açısından biraz sıkıntı.
Uygun şartlar getirilirse, denildiği gibi yani sorunlar ortadan kalkacaksa ya da TC kimlik numarasıyla giriş yapmamız daha sağlıklı bir sosyal ortam bize sağlayacaksa uygun olabilir ama tamamen kaldırılması çok doğru değil. Çünkü birçok şeyi artık buradan iş yapıyoruz. Yani bütün haberleri buradan takip ediyoruz ve insanların kendiyle alakalı paylaşmak istediği her şey de zaten sosyal medyada. Sosyal medya artık hayatımızın çok fazlasıyla içinde ve ondan kopmak çok zor. Bu bizim için aslında çok güzel bir veri alanı, yani hepimizin birbirinden haberdar olması için. Ülkemizde birçok suç var. İnsanlar Sonucunda neyle karşılaşacağını bilmelerine rağmen yine bu suçları işlemeye devam ediyorlar. Cezaların caydırıcı olmaması ve gerçekten de o cezaların sonuçlandırılmaması.
Sosyal medyanın yasaklanmaması gerekiyor. Çünkü günümüzün teknolojisinde, günümüzün dünyasında herkesin kullanması gereken bir hak olduğunu düşünüyorum. O yüzden sosyal medyanın yasaklanmasına karşıyım. Girmeye devam ederim. Yasal yollar olmasa da girmeye devam ederim. Çeşitli araçlar kullanırım, yine de girerim. Kötü dile, tehdite engel olmaz. Bunun için eğitim seviyemizin biraz daha düzelmesi gerekiyor. Öğrencilere, küçük çocuklara biraz daha ilgi göstermek gerekiyor. Çünkü bu sokak dili artık internete taşınmış durumda. O yüzden ya önüne geçemeyiz. İnternetin yasaklanmasıyla kötü dil çözülmez. Görünürlükte biz Türk halkı olarak mesela bir futbolcu gelecekse bile come to Beşiktaş, come to Galatasaray diye sosyal medyada aslında Türkler olarak çok büyük bir kitleye sahibiz. Bu sosyal medyada düşersek bence Türklerin gönüllülüğü de azalır diye düşünüyorum.
Bence olmamalı abi. Netflix falan çok önemli uygulamalar. Orada daha yaratıcı içerikler var. Türk dizilerini de görüyoruz abi. Hiç güzel çekmiyorlar yani açıkçası. Bence Netflix, Twitter, Instagram asla kalkmamalı. Tabii ki gireceğim. VPN'i açacağım abi. Tertemiz gireceğim. Kullanmaya devam edeceğim. Instagram abi bu yani. Bence herkesin kullanması gerekiyor. Zaten bu açıklamalarda hep başımızdaki insanı yargıladığı için oldu. Onun için yani. Yoksa bir şey olmaz bu işten.
Çok yanlış buluyorum bu düşünceyi. Görüyoruz diğer ülkeler neler yaptıklarını görebiliyoruz, neler ürettiklerini görebiliyoruz. Fakat biz neden böyle geri gidiyoruz? İleri gitmemiz gereken biz neden geri gidiyoruz? Netflix yani, Twitter. Burada biz düşüncelerimizi özgürce dile getiriyoruz. Bunun kapatılmaması gerek. Çok büyük tepki görecek bu. Bayağı da gördü zaten. Kapatılmaması gerek. İkinci bir gezi istemiyorsanız bunu yapmayın. Bu başarılı olur bu sefer. İnsanlar bilinçli bu sefer. Halk çok bilinçli. Bunu yapmayın lütfen. VPN denen bir şey var. Biz giriş yapacağız. Kaçak yollarla giriş yapmak istemiyoruz lütfen. Legal şekilde biz bunlara giriş yapmak istiyoruz. Lütfen böyle yapmayın. Gençler çok bilinçli artık lütfen.
Ben eleştiriye açığım. Eleştiri yapmaya da taraftarıyım ama eleştiri kişilerin ailesine, ahlakına veyahut da maneviyatına yönelikse asla bunu kabul etmiyorum. Bir genç olarak bunu söylüyorum. Burada abilerimiz, amcalarımız, herkes her bir şekilde sosyal medya kullanıyorlar. İyi ya da kötü şekilde kullanabiliyorlar. Lakin hani dozu vardır. İki kollamanın mesela YouTube'da videosu kaldırıldı. İlk yaptırım ona geldi. İster ki insan eleştirsin, ister ki insanlar bir şeyleri söylesinler. Ama söylerken de dilinin kemiği olsun istiyorlar. Ben geçen gün denk geldim. Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı bu konuda çalışma yaptı. Çocuk istismarıyla alakalı bir kanal YouTube'da yayın yapıyor. 14-15 yaşında çocukların çok affedersiniz istismarıyla alakalı şeyler. Bunların önüne geçmezsek çocuklarımızın eline telefonları veriyoruz, ne izlediğini bilmiyoruz. Animasyon şeklinde çocuklarımızın önüne geliyor. Bilinçaltına bir şekilde bunlar yerleşiyor. Her türlü her şekilde girilir, yine girilir ama en azından bir kesim ulaşamasın. Mesela çocuklar ulaşamasın. Bir yetişkinin girebildiği bir yere çocuklar ulaşamasın. Mesela Netflix'te var, aile paketleri var, örnek veriyorum size. Başka şekilde kişi şahsı olarak da kullanabiliyor. Büyük firmalar bunlar yani hani YouTube, Instagram gibi büyük şirketler yani. Bunların en fazla kelime haznelerini daraltabilirsin. Yani o kelimeleri aratmayabilirsin. Sosyal medya dediğimiz zaman hani derin bir kavram yani. Hani istediğiniz her şey elinizin altında. Araştırabildiğiniz her şey, bulabildiğiniz her şey elinizin altında. İnsanların bir şekilde kendilerini sosyal medyada bir şekilde kısıtlamaları lazım. Ama insanoğlu bunu yapamıyor.
Yanlış bir karar bence.
İnsanları kısıtlamak amaçlı bir şey. İnsanlar doğal, özgür fikirlerini seslendirmek zorundalar. Yasaklanırsa bile illegal olarak herkes girebilir bence. Bu aslında çok yanlış bir şey. Yani diktatör rejimi gibi bir şey.
Ne amaçla kullanıldığıyla alakalı. Eğer hani karşısındakine kişisel olarak haklarına saygısızlık veya hakaret anlamında geliyorsa bir düzenleme olması lazım. Ama bu paylaşımlarla ilgili veya bu Netflix'teki LGBT bireyleriyle alakalı yapılan kısıtlamalara karşıyım açıkçası. Yani sadece LGBT bireyleri değil, genel olarak politik olarak veya siyasi olarak kısıtlamalara karşıyım. Ama kişisel haklara hakaret, özel yaşama hakaret varsa evet, bir ayar getirilmesi lazım bence. Yasaklanırsa nasıl gireceğim onu bilmiyorum. <laughs> Ama herhalde sonuçta bir IP numarası falan değişir herhalde ama tabii girerim canım. Kaçıncı yüzyıldayız? Yasak ne? Kime göre? Neye göre? Klasik cevap olacak ama yasakla hiçbir şeyi kısıtlamaya yarayan şeyler değil. Eğitimle alakalı ama bir yaptırımda olmasından yanayım açıkçası. Herkes herkese istediği her şeyi yazmamalı. Bir saygı çerçevesinin sağlanması yaptırımlı olacaksa olabilir. Ama genel anlamda bütün kısıtlamalara ve yasağa ben karşıyım şahsen.